Jrokez sana ne bizden, FB'ye bak sen. Bakayım abi. Bak mesela ben sana objektif bir şekilde takımın maaş skalasını yorumlayayım sana objektif bir şekilde. Şimdi bir kere Fred. Takımın bel kemiği. 4 milyon 200 bedava amına koyayım. Bak bedava ya. 7 milyon. Vergilerle birlikte 7 milyon ya. Bedava. Diego Carlos. Allah seni bildiği gibi yapsın. İnşallah en yakın zamanda gidersin bu kulübün yakasından düşersin. Bu aldığın para da gerçekten ya hiçbir sikim görmeden 6 milyon 670 bin euro mu ne alıyormuşsun galiba. İnşallah doğru değildir bu gördüklerim. İnşallah en yakın zamanda gidersin. Yusuf En-Nesyri. Zaten ya En-Nesyri'ye 4 milyon vermeyeceksin de kime vereceksin abi? Ya En-Nesyri'ye 4 milyon vermeyeceksin de kime vereceksin ya? Ya kap map yok amına koyayım. Şaka maka yapmayın. En-Nesyri'ye vermeyeceksin de kime vereceksin? Sofyan Amrabat. Pardon önce bak. Kim dedi abi Talisca 15 milyon alıyor diye? Kim dedi? 6 milyon euro alıyor adam ya. 6 alıyor 6. 9 milyonda imaj var. Sana ne abicim adamın imajından? Adam rapçi diye kazanıyor amına koyayım. Sana ne? Adam o parayı futboldan kazanmıyor ki, rapten kazanıyor. İmaj haklarını rapten alıyor abi. Turnelere çıkıyor, hayranlarına bir sürü şey yapıyor. Konser veriyor. İmaj hakkı adamın imajı. Allah Allah ya, imaj hakkı diyor ya. Gross bas. Tamam bize ne ki bundan? Bize ne bundan? Gross. Biz netini ödüyoruz biz. Gerisini gider yazdırıyoruz. Lan salak, gider yazdırıyoruz, gider. Bizden çıkan para bu. Gider yazdırıyoruz. <laughs> Vergiden mi düşüyoruz? <laughs> Güzel o ne?
İmaj hakkı
Baksana bu adama bu imajı vermeyeceksin de kime vereceksin bu imajı?
Nur izliyor. Nasıl gülüyor?
İmaj var abi adamda, imaj.
Var abi maç.
Tamam, Talisca'yı da anlaştığımıza göre. Amrabat 2,5 milyon euro bedava. Yani inşallah gider en yakın zamanda kulüpten de yine de bedava. Szymański 2,5 milyon euro beleş. Çağlar inşallah en yakın zamanda gider. Becao 1.8 Mematim'dir o benim. Djiku 1.7 hocayla kavgalı. Livakovic 1.6. 1.6 veririz. Her gelen topu direkten içeri alır. Oosterwolde 1.5. Adamımdır o benim. Archie Brown Wonderkid'imdir. İrfan Can Kahveci asla oynatmayan hoca yüzünden adam harap olmuş durumda. Cenk Tosun daha yüzünü görmedik. Emre Mor büyük ihtimalle kiralanır. Mert Müldür oynar. Mimovic daha yüzünü görmedik. Zayt bir stat turu attırırız. Oğuz Aydın 800 bin euro. Yani beleş. Ya bak geçen şu erikli suyu aldım. Beleş. Lincoln Enrique Allah iyilik versin. Yusuf Akçiçek 660 bin euro. Yani anlayamadım. Beleş. Burak Kapacak falan fistan. Yani bizde maaşlar böyle arkadaşlar.
Omar Fayed'in oynadığı fiyata bak.
Ya Omar Fayed 70 bin euro alıyor yıllık ya. 70 bin euro alıyor abi adam yıllık. Yıllık 70 bin euro. Asgari ücrete çalışıyor adam ya. Tabi. Gel bir de mesela şuraya bakalım. Biraz maaş dolgunluğunu görsem buradaki.
Geçen sene daha iyi olur.
<laughs> Maaş dolgunluğunu bir görsen.
O ne lan?
Rafa 10 milyon. Hak ediyor abi. <laughs> Net yap lan yazıyor biri. Hak ediyor abi. Ya kimse kusura bakma. Abi chat hak etmiyor mu? 10 milyon euroyu Rafa. Abi net hak ediyor. Abi hak ediyor yani. 6 milyon hak ediyor abi. Hak ediyor abi.
6, 5, 5.
Tammy Abraham 5 milyon. Yani fazla bir tık ya. Beyler bir tık fazla ya.
Abraham'a fazlaymış harbi ya.
Yani Abraham'a 5 milyon. Abraham bir daha hayatında nerede görecek bu parayı ya? Bakayım mı bir dakika. Nerede görecek?
Bedava yazıyor.
Abi Abraham hayatında 40 bin 40 milyon mu lan bu? Ananı 40 milyonmuş lan bu. 40 milyon euro kazanmış oğlum adam hayatında şu an şeyden, sözleşmelerden.
Beşiktaş'ın verdiğinin 8 katı. Ama bir de 27 yaşında olduğunu düşün.
Kariyer toplamında 40 milyon euro kazanmış. Orkun Kökçü 5 milyon euro.
Çok abi ya.
Gayet gayet yo gayet okey.
Çok.
Gayet okey. Alex Oxlade-Chamberlain 2,5 söğüş.
Çok abi çok.
Musrati 2,5 söğüş. Paulista 2 olur. Milot Rashica 2 büyük söğüş. Muçi 1.8 söğüş. Gedson 1.7 az bile. Uduokhai 1.7 gayet iyi bence. Onana 1.5. Yani hayatında bundan daha söğüş bir maaş görmedim abi. Yani bu adamın 1,5 milyon euro aldığı yerde gerçekten inanılmaz. İnanılmaz.
Geçen sene Immobile'nin aldığına bakalım.
Dünyanın en beleşçi adamı olabilir bu arada Onana. Bahtiyar Zaynutdinov 1-2. Hacı Ahmetoviç 1-1. Jurasek 1-1. Emrecan 1-1. Emrecan Allah Allah. Allah Allah ya.
Evet.
Svensson 1. Mert 1. Salih 800. Kenny Arroyo 800. Ersin 700. Emirhan Topçu 600. Elan Ricardo 580. Can Keleş 550. Necip 500. Tayyip 300. Kartal 300. Semih 300. Tayfur 300. Yeni Mercedes çekti. Ege 250. Mustafa Hekimoğlu 250. Evet. Şimdi bakalım asıl söğüşlere. Hazır mısınız asıl söğüşler? Oo. Abi inanılmaz.
Maşallah. Tamam nete alalım da.
Abi inanılmaz. Net yap it. Halit. Derim sana ha. Yavşak. Özür dile lan. İt mit. Amına koyduğum. Nete aldım. Halit. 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 Leroy Sané 9. Yuh be abi ya. 9, 10, 11, 12.
Yuh be abi. Abi Florya'nın paraları nereye gidiyor ya? Yeni sattı abi bu adam Florya'yı. Siz 25 verdiniz. Kime verdik lan 25? Kime verdik?
Osimhen de gelirse
Ya manyak mısın oğlum? Duran'a para mara vermedik. Bedavaya oynuyor adam ya. Buna niye inanmıyorsunuz siz? Biz Duran'a para vermişiz gibi.
karın açlığını oynuyor ya.
Nerede abi John Duran? Al abi, ne yazıyor burada? 0. Hatta dur ben şunu.
Ben buna inanırım.
Dur ben şunu şöyle yapayım. Dur Yücel, bunlar inanmıyor çünkü.
İnanmazlar.
Bir dakika abi. Oku abi, ne yazıyor burada?
<laughs>
Ne yazıyor abi burada? 1907 TL ödüyoruz adama. 1907 TL.
Saygım arttı.
Hatta aynen öyle. Benim duyduğuma göre Rashford transferi için de 5 milyon euro borç almışız Duran'dan. Bana öyle bir haber geldi, bilmiyorum ne kadar doğru. 5 milyon euro da borç vermiş takıma, Rashford'u alabilelim diye. Şu an Rashford Ali Koç'u ikna etmeye çalışıyor takıma gelebilmek için. Böyle bir durum söz konusu. Neyse hadi Sané'ye tamam dedik. 12 milyon euro söğüş tamam. Tamam abi. Icardi 6 milyon euro imza şeyi imaj 4 10 milyon desek.
Icardi yatıyor abi 6 milyon.
Tamam abi, tamam. Torreira 4,5.
Etmez abi.
Hak ediyor ya. Torreira harbi hak ediyor. Davinson hak ediyor. Morata söğüş. Zaniolo büyük söğüşlerden. Gabriel Sara 2.750. Yani
Söğüş bence.
bak ya, Sara da olur.
Ya ilk başta geldiğinin performansını vermedi ama.
Lemina gayet iyi 2,5. Şalay büyük söğüş yani.
<laughs> Yakup Sağ
Anlatamam size. Ya of, Jakobs'a bak.
geldi. Seks bağımlısı.
Abi inanılmaz. 1.1 İnanılmaz abi.
Cuesta 100 bin dolar bile fazla siz ya.
Abi inanılmaz ya. Şalay okey bence mi? Beyler yapmayın ya. Florya'da iki daire ya. Yapmayın abi ya. Bak al. Al, köpek bile sinirlendi ya. Florya'da iki daire ya. Yapmayın abi. İsmail Jakobs'a ne diyorsunuz? Galatasaraylıyım. Şalay net söğüştür. Bomboş bir futbolcu. Hiçbir özelliği yok. Abi ben işte bunları söyleyince sırf Fenerli olduğum için laf yiyorum ya. Jakobs zaten söğüşün kralı. Kaan Ayhan 1.5. Cuesta ya şu takımda aldığı maaşı hak eden bir oyuncu varsa o da benim gözümde Cuesta'dır Yücel bu arada.
Bence az alıyor.
Az bile alıyor yani Cuesta.
Az bile alıyor.
Şu takımda şu helal ha bu para. Helal para bu.
Yani Cuesta keşke Beşiktaş'ta olsa derdim mesela.
1.450. 1.450. Ya helal hoş olsun derdim ben Galatasaraylı olsam mesela. İnanılmaz. İnanılmaz. Ahmet Kutucu 1.350. Yuh be abi. Ya yuh ya. Halil Dervişoğlu 1.280. Hak ediyor. <laughs> Elmalı 1.200. Victor Nelsson 1.1.
En son bedavaya oynuyormuş.
Jelert 1 milyon. Yusuf Demir 950. Frankowski 850. Abdülkerim 750. Günay 640. Yunus Akgün 630. Barış 580. Barış'ın niye gitmek istediği belli amına koyayım. 580 bin euro alıyor adam. Adam Efe Akman'dan 250 bin euro daha fazla kazanıyor. Barış'ın niye başka takıma gitmek istediği belli. Derrick Köhn 500. Taylan 460. Eyüp Aydın 320. Efe Akman 250. Efe Akman 250 yazıyor. 150 yazıyor abi. Bir Arabistan maaşlarına bakabilir miyiz ya?
Amına koyduğum işte direkt aç ben orayı diyorsam sana. Ben sana o ligi diyorsam aç o ligi işte. Ne boş boş beni şeye sokuyorsun ya. Heh. Abi krala bakar mısın? Yine zirvede ya. Kralımdır o benim ya. Kralımdır o benim ya. Zirve tek kişiliktir. Zirve tek kişilik. Kralımdır o benim. Aldığı her paranın kuruşu kuruşuna helaldir ya.
John Duran'a bakmasak.
Kuruşu kuruşuna helaldir ya.
Net diyelim mi? Net diyelim net.
Net diyelim abi. 200 bonusla birlikte 250 bini zorluyor kral. Bu ne ama harbiden PvP serverı mı bu kanka?
Hiçbir şey değişmedi Ronaldo'da.
Yani ney kanka bu ya? Bunlarda vergi yok gibi bir şey kanka.
Hiç yok bu ne ya?
Yok yani. %5 miydi lan bunlarda vergi chat?
Baksana.
%5'ti değil mi? John Duran'ın 20 milyonu bizle alakasız. Bu adam kim maaş alıyor?
Evet abi.
Al Nassr'dan ayrı, bizden ayrı. Biz 1907 TL veriyoruz. Al Nassr 20 milyon euro veriyor. Sen 25 verdin. Lan ne 25'i amına koyayım? Kim diyor onu sana ya? Manyak mısın oğlum sen? İnanmayın her duyduğunuz habere ya.
İnanmayın oğlum böyle hurafe bunlar hep.
Her duyduğunuz habere inanmayın ya. 20 veriyorsun. Yo vermiyorum. Kanıtla. <laughs>
<laughs>
Nereden veriyorum amına koyayım? Kanıtla hadi. Vermiyorum. Oğlum benim cebimden bir şey çıkıyor mu? Çıkmıyor. Bana ne amına koyayım? Allah Allah. Ama Osimhen siz kendi cebinizden ödüyorsunuz. Yo ülkece ödüyoruz mu? Ya bir de utanmadan söylüyor ya.
Ülkece ödüyoruz dedi bir de.
Bir de utanmadan söylüyor ya.
<laughs>
İnanılmaz.
Ederson'u RT'lemiş Yağız Sabuncuoğlu. Ne diyorsunuz bu işe?
Galiba geliyor.
Yağız abi de 78 tane RT atıyor günde ya. Yanıtlar. Yanıt yok.
Şu Skriniar olayı da çok uzadı ya. Geliyorsa gelsin o da.
Yar olayı çok uzadı harbiden de Rashford olayı da çok uzadı ya. Yücel.
Ya bir gün oldu falan.
Rashford olayı çok uzadı ya. Artık gelmesi lazım Rashford'un bize ya.
O da gelmesi lazım evet.
Çok uzattılar abi bu olayı. Geleceksen gel artık Rashford. Bekliyoruz abi.
Xavi Simons'u alayım.
Nasıl Rashford haberi hiç başlamadı ki uzasın? Oğlum manyak mısın sen? Kaç aydır bekliyoruz adamı. Geleceğim diyor ya.
Marcus Rashford.
Max Rashford.
Fenerbahçeli Rashford.
Rashford Beşiktaş yapacak, boşa ümitlenme.
Mesela
<laughs> Ver lan şunu. Bokunu çıkar.
Adeyemi'yi alayım. Adeyemi iyi topçu. Fenerbahçeli.
Adeyemi'yi alayım. Ben de alayım Adeyemi'yi. Adeyemi'yi ben de alayım.
Abi Fenerbahçeli bir kere. Her seferinde söylüyor bu adam.
Adeyemi Fenerbahçeli mi %100?
Eminiz ben dur bak kanıtını atıyorum.
Tamam abi ben ilk 11 kur. Ben kuruyorum ilk 11'imi.
Abi al. Chat'e attım. Bu adam Fenerbahçeli.